Tez danışmanlık firması olarak hepinize iyi günler dileriz değerli arkadaşlar. Umarım hepiniz iyi bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle doktora, yüksek lisans, uzmanlık tez harçları, e, ücretleri hakkında, harç ücretleri hakkında detaylı konuşacağız. Detaylı bir sizlere hem e, resmi bir üniversitenin platformu üzerinden de e, bu harç ücretleri hakkında hem bilgiler vereceğim hem göstereceğim. Ekranda gördüğünüz numara üzerinden öncelikle haftanın yedi günü bizlere ulaşabileceğinizi de bir kere daha hatırlatalım ve başlayalım. Şimdi arkadaşlar doktora, yüksek lisans, uzmanlık tez harçları işte hangi üniversitede nasıl yapılır, e, yıllık olarak veya atıyorum tüm eğitim hayatım boyunca ne kadar bir ücret ödeyebilirim diye düşündüğünüz e, dönemler olabilir. Bu dönemlerde özellikle de işte iki bin yirmi beş yirmi altı, iki bin yirmi altı yirmi yedi sezonlarında ne kadar bir ücret ödenir? E, merak edenlere, bu alanda doktora ya da işte yüksek lisans yapmak isteyenlere önemli bilgiler vereceğiz. Şimdi Türkiye'de yüksek lisans programlarında çok sayıda üniversite birçok alanda program açıyor ve bu programlara kayıt olabiliyorsunuz. Elbette bazı şartlar var. Bu şartları da diğer videolarda daha detaylı bir şekilde değineceğiz. Şimdi resmi bir platform üzerinden doktora, yüksek lisans, uzmanlık tez harçlarına dair detayları sizlerle isterseniz paylaşalım. Evet değerli dostlar, şimdi bir üniversitenin, Başakşehir Üniversitesi'nin, bu özel bir üniversite, yüksek lisans ve doktora program ücretleri bu iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu için arkadaşlar. Elbette iki yıllık programlar kapsamında bir zam gelmesi söz konusu olabilir. Şimdi şöyle bir bakalım. Beslenme ve diyetetik diyor. E, tezli arkadaşlar yıllık ücreti de dokuz yüz elli bin T L. Buradan hemen başvuru yapabiliyorsunuz. Burada hepsi var arkadaşlar. Dediğiniz gibi bakın bu yüksek lisans programı. Şöyle aşağıya indiğiniz zaman işletmeden kayropratiğe, bunun dışında ileri oyunculuk, global ilişkiler gibi gastronomiye kadar birçok detay söz konusu. Şöyle bir e, doktora programlarına bakalım. Bilgisayar mühendisliği, özel hukuk, rehberlik, reklamcılık gibi. Yine bunları da görüyorsunuz. İnternet sitemizdeki iletişim kanallarımız üzerinden de bu konular hakkında bizlerden çok daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Arkadaşlar özel bir üniversite olduğu için Bahçeşehir Üniversitesi fiyatları bu kadar uçuk. Ancak devlet üniversitelerinde bu programlar çok daha uygun fiyatlı bir şekilde sunulabiliyor. Yine bakın burada gördüğünüz gibi İngilizce ve e, yıllık ücret bazında ortalama olarak mesela iki bin yirmi beş yirmi altı sezonunda kayıt olduğunuzda beş yüz yetmiş dört bin T L'lik bir doktora programı var ve e, her yıl bu ortalama olarak bir yüzde yirmi yirmi beş oranında bir zam geliyor. Bir yıl sonraki ödeyeceğiniz miktarı da yine buradan e, dediğim şekilde hesaplayabilirsiniz. Bu konular hakkında bizlerden daha fazla detaylı bilgi alabilirsiniz. Tez danışmanlığı, tez yazımı ve diğer konuların tamamıyla alakalı hem ekranda görmüş olduğunuz numara üzerinden hem de internet sitemizdeki iletişim kanalları üzerinden haftanın yedi günü bizlere ulaşabilirsiniz.